Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim, Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin. Evet değerli takipçilerim, bugün şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir rengim var. Ve bu rengin aynısı ve lila olanından öreceğim. Ve şöyle her zaman olduğu gibi zincirimi hazırladım. Ve modelimizi örmeye başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimize başlıyoruz. Şöyle tığımın üstüne aldım. iki tane zincir atladım. Ve burayı beş tane, bir, iki, üç, dört, beş tane fıstık işledim. Şöyle bakın. iki zincir çektim. üç çekiyorum. Şöyle şuraya battım. Bakın fıstığın hemen yanına şöyle battım. bir, iki, üç zincir çektim ve üç tane atladım. Şöyle bir V şekli aynı yere battım. Şöyle bir, iki, üç zincir doladım. üç tane atladım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş topladım, kapattım ve bir, iki, üç tane zincir aynı yere şöyle battım. Bakın bir, iki, üç tane zincir, üç tane zinciri atladım. Şöyle battım. V şekli. iki zincir aynı yere battım. bir, iki, üç zincir. Şöyle Fıstığımızı yapıyoruz. Başa sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş topladım, kapattım. üç zincir, aynı yere battım. bir, iki, üç zincir, üç tane atladım. Şöyle bir, iki zincir, aynı yere battım. V şekli. bir, iki, üç zincir, üç tane atladım ve fıstık. üç, dört, beş. bir, iki, üç, aynı yere battım. bir, iki, üç, üç tane atladım. V şekli. bir, iki, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Topladım, kapattım. bir, iki, üç. Şöyle battım ve çevirdim. Bakın şöyle. Bundan şal olur, yelek olur, mevsimlik, yazlık. Evet, devam ediyoruz. Şimdi üç tane zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Topladım, kapattım ve iki zincir, aynı yere şöyle battım. bir, iki, üç doladım. Şöyle bir, iki zincir. Bunu iki renkli de yapabilirsiniz, üç renkli de yapabilirsiniz. Ama ben tek yapmayı tercih ettim. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle topladım. Aynı yere tekli trabzan. bir, iki, üç. V şekli.
bir, iki. Aynı yere battım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Topladım, kapattım. Aynı yere ikili trabzan. bir, iki, üç. Şöyle V şekline battım. bir, iki, üç. Fıstık. üç, dört, beş. Topladım, kapattım. Aynı yere trabzan. bir, iki, üç. Şöyle V şekli. Aynı yere bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Topladım, kapattım. Şöyle battım ve çevirdim. Bakın modelim böyle. Çok kolay, çok da güzel bir model. Evet, bir, iki, üç, dört, beş. Kolayın kolayı bir model. bir, iki, üç. Şöyle V şekline batıyoruz. iki zincir. Aynı yere bir daha batıyoruz. üç zincir. Fıstık. dört, beş. Topladım, kapattım. bir, iki, üç. Aynı yere battım. bir, iki, üç. Şöyle iki zincir. bir, iki, üç. Şöyle iki, üç, dört, beş. Topladım, kapattım. Aynı yere şöyle battım.
Evet, devam ediyoruz. Şöyle fıstığımızı işliyoruz. bir, iki, üç. Şöyle V şeklini fıstık, beş. Şöyle çevirdik. Bakın. Şahane. iki, üç zincir fıstık. Modelimiz tekrar tekrar aynı şekilde devam ediyor değerli takipçilerimiz. Aynı şekilde önü arkası aynı olan bir model. Ben çok beğendim. Çok keyifli de ördüm. Yani bazı model insana örme isteği verir. Aynı şekil yani. Bir de fıstıklı üç, dört, beş fıstıklı modelleri yani severim genelde. bir, iki, üç aynı şekil. Yani yeni öğrenen bir kişi bile rahatlıkla bu modeli yapar yani. Kolay, güzel model arayanlar için çok kolay, kolayın kolayı diyebilirim. Rahatlıkla ve keyifle örebilirler. Evet. beş. Yani tekrarladım. O yüzden tekrarlayınca daha anlaşılır şekilde olmuştur. Umarım yani. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlere bir faydam olmuştur. Bir faydam olduysa da ne mutlu bana derim. Değerli hanımlar, kıymetli takipçilerim.
Şöyle döne döne modelimizi üç zinciri çektim. Evet. Devam ediyoruz. bir, iki, üç. Şöyle aynı şekil devam ediyoruz. üç zincir V şekli. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Şahane bir model. Harika. Ben çok beğendim. Keyifle de ördüm. Şöyle çok güzel bir model. Bundan şal olur, yelek olur. İstediğinizi örebilirsiniz. Evet değerli takipçilerim ve kıymetli hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.